Dostlarım selamlar. Oyunkuşu Önder kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve ikinci part yamyamların yanındayız arkadaşlar. Ve de muhabbet kuşlarımızın hepsi hakkında detaylı konuştum dostlarım. Çayka takım henüz yumurtlamadı. Onlar hakkında konuştuk. Alaların geleceği hakkında konuştuk. Alalarda bazı düşünceler var arkadaşlar. Bu konularda size de danıştım. En son civcivlerimizi yakından inceledik. Onların yerlerini temizledik. Bakın böyle kanter içindeyim. Bayağı bir terledim yani. Burada bayağı bir uğraştım, bir şeyler yaptım arkadaşlar. O da videoda var. Bütün kuşlarımızın incelemelerini yaptık. Hepsi hakkında konuştuk arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce beğenip yorum yaparsanız desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmayanlar da abone olmayı unutmasınlar. Öyleyse şimdi videomuza geçelim. Bak bak bak. Bak manyaklara bak. Bak güvercin tüyünü bulmuş bir tanesi. Diğerlerinden kaçırıyor dostlar. Böyle güvercin tüyü yiyorlar. Şu havalandırmayı kapatalım. Dostlarım havalandırmanın sesi nasıl? Şimdi kapatacağım, farkı anlayın. Yazın bana yorumlara dostlar. Bakın şimdi kapattım. Bayağı bir ses yapıyormuş değil mi dostlar? Hani videolarımda kapatıyorum, ona göre kapatmaya devam edeyim. Şu güvercin tüyünü şunlardan kurtarayım dostlarım. Ondan sonra boğuluyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Çılgınlar. Sonra videomuza başlayacağız. Çıkmak yok, çıkmak yok, çıkmak yok. Gel buraya. Gel. Dur. Dostlarım bakın. Koca güvercin tüyü. Bakın şurasından belli. Buraya kadar yutmuştu onu bakın. Burası da dışarıdaydı böyle. Yani şu kadarı kursağında. Şuradan şurası. Burası da dışarıda. Ya bu boğmaz mı hayvanı? Boğar ya. Kocaman güvercin tüyü. Bunlar yamyam ne bulsa yiyorlar ya. Bunların büyüklerini biliyorsunuz dostlar. Son videomu izlemeyenler varsa muhakkak izlesin. Çok güzel bir video oldu. Tayfun Demirci dostumun ziyaretine ve Zeynoş'umuzun. Zeyno'yu soranlar oluyor. Videoları tam takip etmeyenler var galiba arkadaşlar. Zeyno şu anda Çanakkale'de. Ondan yavru almak için Tayfun'da güzel Cane Corso erkekler olduğu için onun yanına bıraktım. Son videomu izleyin. Bundan bir önceki videoyu dostlar. Zeyna'yı görürsünüz. Bunların bir üst versiyonunu, yamyamları da ona hediye ettim dostlarım. Çok güzel oldu. Onlar da orada mutlu oldular. Bakın bunlar da çok güzel oldular. Birazdan bunlara geçeceğiz. Öncelikle damızlık kümesimize bakalım dostlarım. Bakın bunlar da böyle ağaç dalında duruyorlar. Çok güzel. Keyifleri yerinde. Bu dal da gerçekten doğal bir tünek oldu hayvanlara dostlarım. Biz muhabbetler için koyduk ama güvercinler de kullanıyor. Ya muhabbetlerde bu ara sıkıntı var dostlar. Muhabbet kuşundan anlayanlar yazarsa sevinirim.
Bakın böyle pusuyorlar, musuyorlar. Zaten biri kayboldu. Ne olduğunu anlamadım. Yeşil olan da birdenbire öldü dostlarım. 4 taneydi bunlar. Ya birinin öldüğünden eminim, öbürünün ne olduğunu anlamadım. Şurada delik vardı. Oradan kaçmış da olabilir. Sonra ben kapattım o deliği. Anlayanlar varsa yazsın dostlarım ya. Ben şeyden şüpheleniyorum. Havalandırma 7/24 çalışıyor benim buranın. Havalandırma çarpıyor olabilir. Şimdi yazın sıkıntı olmuyordu da şimdi yavaş yavaş sonbahara giriyoruz ya dostlar. Aa bak ishal dışkıladı sanki değil mi dostlarım? Kamerada çıktı mı bilmiyorum. Bunları biz kafese alalım ya. Aynen, muhabbetleri kafese alacağım dostlarım. Öyle bir şey ki iki tane erkek gitti, iki dişi duruyor. Bari erkekli dişili olsalardı. Ya ben istedim ki onlardan verim alırdım ben dostlar. Ben hayatımda beslediğim hayvanlardan ilk defa bunlardan verim alamadım. Kafeste besleseydim verim alırdım dostlarım. Ben istedim ki salmada rahat rahat, huzurlu huzurlu, mutlu mutlu uçsunlar, sağa sola gitsinler. Rahat bir ortamda yaşasınlar istedim. Ama maalesef kaldıramadılar bence. Muhabbetleri ben kafese alacağım. Onları yakalamak da kolay olmayacak ama kafese alalım. Daha iyi olacağını düşünüyorum dostlarım. Şimdi damızlık kuşlarımıza geçelim. En son civcivlerimizi açacağım. Onlara bakım yapacağız. Şuraları toparlayacağım, temizleyeceğim dostlarım. Civcivlerimizi de yakından izleyeceğiz. Şimdi buradaki durumları ele alalım dostlar. Bakın çaykalarımız hala yumurtlamadı. Normal şartlarda ben bunlardan geçtiğimiz 2-3 gün içerisinde yumurta bekliyordum. Fatih abi de izliyorsa, dişi çaykayı bize hediye eden abim izliyorsa, yorum yaparsa sevinirim. Maalesef bunlardan yumurta gelmedi. Kısır olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Fatih abi bana yolladığında dişi çayka eşliydi ve sanki yanlış hatırlamıyorsam bana şöyle söylemişti. Yumurtladı, yumurtalarını başka kuşların altına kaydırdım demişti. Kısır olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bir şey yapacağım dostlar. Bir yakalayayım da. Çatalına bir bakayım onu. Sizlerle beraber bir bakalım. Şöyle bıraktım kameramı. Çaykalar çok ürkek dostlar. Bakın nasıl buk buk yapıyor. Tamam kızım. Tamam, sakin ol. Çok yabani gibi ya. Dur dur. Bir çatalını kontrol ediyorum dostlarım. Çatal tamamen açık. Yumurta yok. Yumurta yok dostlar. Poposunda yumurta yok çaykanın. Çok ürkekler ya. Çatalı tamamen açık ama dostlar. Poposunda yumurta yok. İnşallah yumurtlarlar. Onları üretmek istiyorum. Biliyorsunuz geçen de onların paçalarını da kestim. Rahatladılar bayağı bir. Arap yavrularımız artık tamamen yeme düştü. Bakın burada bir üçlü var. Lan sen kırgın mısın? En sağdaki kırgın gibi duruyor. Şşt. Yo iyi tamam. Şu an ortadaki, şu baştaki. Yok yok iyiler. Bakın bunlar Arap yavrularımız dostlar. Artık tamamen yeme düştüler. Kendilerini kurtardılar. Aa, çıkmaya başladılar.
Kuşlar bir yandan çıkıyor Arap damızlıklarımız. Bir tane yanığımız vardı. Onu da şöyle yakından göstereyim size. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Bakın bu da yanık olan. Bunu da bayağı bir takviyelerle, yavru haplarıyla kurtardık dostlarım. Bunlar böyle dörtlü. Bir tanesi şuraya gitti bu. Bunların dördü de orijinal Arap yavrumuz dostlar. Artık tamamen güzelleştiler dediğim gibi. İnin aşağı. İnin aşağı bakayım hadi. Kapıyı açalım dostlar. Onlar da çıksın, çıkabilirler. Çakmaklıyla miski takımımız ensede dostlar. Miskilerin anne babası. Tekrar yuva kızdırıyorlar şuraya. Tekrar yumurta yapacaklar. Onlara da çöp bırakayım ben biraz. Hadi inin. İnin inin inin. İnin inin inin. Dostlarım uçum videolarını özledik diyen arkadaşlar oluyor yorumlarda. Arkadaşlar ben de çok özledim. Şu an inanın tamamen yer arayışındayım. Hatta şehir dışında İstanbul'a yakın şehirlerde 3 yere gittim. 3 yerle görüşmem oldu dostlarım. Ama bahçesini beğendiğimin evi çok kötüydü. Evini beğendiğimin bahçesi kötüydü. Yani ben nokta atış yapmak istiyorum arkadaşlar. Artık oradan oraya biliyorsunuz tır garajından, önceki ta otoparktan en eski videolarıma inin görürsünüz. Artık oradan oraya oradan oraya bir hayat sürmek istemiyorum dostlarım. Ufaktan hayvancılık yapabileceğim de yer arıyorum. Aynı şey gibi düşünün. Tayfun Demirci dostum vardı ya. Eren dostum, Tayfun Demirci dostum. Onların gibi bir bahçe arayışındayım dostlar. Bakın şu yanık olan. O yüzden aceleye getirmek istemiyorum. Biraz sabırlı olun. Ben de çok özledim. Bakın burada benim uçuma hazır yavrularım var. Bakın şöyle. Burada efsaneler var. Alalar var. Ala konusuna geleceğim birazdan dostlar. Çok güzel uçuma hazır yavrularım var. Onları da merakla, sabırsızlıkla uçurmak istiyorum ama bakın bu dişi olan mı? Evet, dişi olan. Beli şişmiş ufaktan aslında ya. Yumurta almış gibi. Yumurta almış gibi ya. Bakalım bir iki gün içinde yumurtlayacaktır inşallah. Yakında dostlar güzel bir nokta atışla çok güzel bir yere inşallah geçiş yapacağız. Sadece biraz sabır. Bakın burada efsane takımımız var, anne baba ve çok güzel yavruları var dostlar. Şu yavruyu bir daha yakından görelim. Dumanlı yavrumuz. Bir 15 güne 20 güne bu da uçumluk olacak. Daha folluktan atlamadı ama aslında folluktan atlayacak şeye geldi yani. Yapıya geldi. Ama henüz folluktan atlamadı. Maşallahları alırız ona da. Geç bakalım evlat. Dostlarım videolarımıza beğeni, yorumlarınızı bekliyoruz. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Bizler için bu çok önemli. Özellikle abone olmayanlar da abone olursalar çok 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 sevinirim dostlarım. Çünkü bu durumlar bize moral veriyor, motive veriyor. Daha çok, daha istekli yapıyoruz videolarımızı arkadaşlar. Şimdi buralara baktık. Şu miski yavruyu göstereyim size yakından, miski yavruları.
Bakın bunlar da baya baya büyüdüler. Yani bir haftaya kalmaz folluktan atlarlar, yeme düşerler. Burada bir tane Arap yavrumuz büyüyor. Bakın alalar sahte yumurtaya yatıyor arkadaşlar. Bu alaların dişisi. Şimdi ala konusuna biraz değinmek istiyorum. Sizlerin de fikrini almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ala erkek o arkada şu anda. Onları bir alalım şöyle. Kuşlarımızı bir bu tarafa alalım dostlar. Dostlarım, ala erkek boş değil. Ala erkekte oyun var. Şimdi son videomu izleyin dostlarım. Birçoğunuz izlemişsinizdir. İzlemeyenler de baksın. Ben Tayfun'a bir çift ala yavru bırakmıştım. O yavruların biri bayağı büyük. Ben bayağı uçurdum onu. Birini biraz uçurmuştum. Şimdi ben onları orada gözlemledim arkadaşlar. Baktım hala taklaya girmemişler. Siz de izlemeyenler bir önceki videoya girsinler. Tayfun'a bıraktığımız bu ala takımın yavruları orada. Baktım hala taklaya girmemişler arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var. Alalar kanalımıza yeni gelenler için dostlarım. Bu ala takım var ya, şu erkek, şu dişi. Bunlar bizim kendi kuşlarımız değil. Bunlar böyle dostlarımızdan, sağdan soldan diyebilirim, edindiğimiz kuşlar arkadaşlar. Ala erkek boş değil. Onun ufak tefek oyununu görmüştük. Ama dişiyi hiç bilmiyoruz dostlarım. Dişi tamamen kapalı kutu. Belki de yani taklacı değildir bile. Ama rengi uyumlu diye şey diye eşledik ama bu ala yavrulardan şu anlık, oğlum bir durun lan, coşmayın. İstediğimiz şeyleri görmüyoruz dostlarım. Bunların altını denedik biz ala takımın. Şu anlık istediğimiz şeyleri görmüyoruz. Bir tane de en son biliyorsunuz Erhan Güvercin dostuma bir tane erkek ala bıraktım. O da onu orada uçuracak. Onu da bir göreceğim dostlar. Ama bizim istediğimiz gibi çıkmayacak gibi duruyorlar. Şimdi benim sizlere danışmak istediğim konu. Ala erkeğe Araplarımızdan bir dişi girip macera mı arayayım? Yani oyunlu alalar üretmeye mi çalışayım? Çünkü ala erkek boş değil dostlarım. Onun altından bir şeyler çıkar. Özellikle bizim Araplara girersek altlarından güzel bir şeyler düşebilir. Altlarından çıkan ala yavrularla çalışmalar yapabiliriz arkadaşlar. Yoksa ikinci seçenekte şimdi bu alalar çok güzel yavru bakıyor dostlarım. Renkleri de güzel. Böyle kümese renk katıyorlar. Acaba diyorum onları bakıcı olarak devam mı ettirsem? Şu an altlarında sahte yumurta var. Yani istediğim hamleyi yapabilirim. Şu an o sahte yumurtaları alıp dişiyi buraya atıp alaya bir Arap dişi girebilirim ama şu anda da Arap dişi yok boşta. Öyle bir durum da var. Arap yavrular bayağı var da bakın şu yavru suyu bulamıyor herhalde. Gözleri kısık kısık. Ona bir suyu göstermeye çalışayım. Suyu bulamıyor herhalde. Böyle olan yavrularınıza dostlar hop yakalayın böyle. Suyu gösterin şu şekilde. Dur bakalım, dur. Dur. İç bakayım. İç. İç lan.
Ufaktan ufaktan işte. Dur. Al. Tam içmedi de. Neyse ben ona bir bulgar hap vereyim. Bulgar hapı direkt dostlarım. Şunu göstereyim size. Öyle halsiz gibi duran yavrular var ya. Direkt direkt dinç. Ertesi gün hiçbir şey yok. Şu. Enrofloxin diye geçer bu. Bulgar hapı. Kuşçularda, pet shoplarda, şeylerde, yemcilerde falan bulabilirsiniz onu dostlar. Ya oğlum şuraya gelip durmayın ya. Yürü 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 yürü. Şşş. Dostlarım bu konuda sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Ala erkeğe Arap dişi girip altlarını denemek mi? Yoksa hiç o işe gerek yok. Maceraya gerek yok. Hem Araplarını kırma, alaları bakıcı olarak kümeste tutmaya devam etme. Yani bunun yorumunu sizlerden bekliyorum dostlar. Şu hap burada dursun da görünür de unutmayayım. O yavruya vereceğim. Hatta veririm şimdi. Şimdi damızlıkların yemini verelim dostlar. Yan salmayı da inceleyeceğiz. Onlara da bakacağız. Gel. Şimdi bir tas daha buğday alacağım. Muhabbet kuşu yemim bitti. Muhabbet kuşu yemim bitti dostlarım. Gerçi buğdayı da güzelce yiyor kuşlarımız. Sorun yok da. Muhabbet kuşu yemini de yavruya kustukları için takviye amaçlı veriyorum dostlarım. Şu muhabbetleri kafese alacağım ya. Bunlar <clears throat> sıkıntı oldu dostlarım. Salma sisteminde muhabbet kuşu sıkıntı oldu. Şöyle mısır kırığı da verelim biraz. Tamam. Şimdi dostlarım yan salmayı bir inceleyelim. Birazdan civcivlere geçeceğiz. Bakın dostlarım, yakaladığımız kaçak mavi var ya. Hatırlayın bunu. Bu ilk iş yerindeki uçum kümesimin oraya geldi. Ben bunu kovuyordum dostlarım. Gözüme hiç hoş gözükmemişti. Şey olarak da yani kırgın gibiydi falan. Hayvan dışarıda kalmış belli. Açsak mı burayı da ya? Ya da yok ya, açmayalım. Bakın çoğu da dalda. Çoğu da böyle yukarıda dostlar. <laughs> Ala orada bak. Alaya baksanıza, alttan beyaz gibi duruyor ya. Sadece göğsünde leke var. Lan sakın üstüme pisleme. Şu kaçak mavi 10 numara oldu dostlarım. Şöyle size yakın çekeyim onu. Gerçekten böyle tam Mardin, eski Mardin kuşlarına benziyor. Oğlum bir debelenme de bir duruşunu görelim lan. Böyle.
Var ya, video yapmasam 10 numara durur, poz verir, video yapıyorum ya, çirkin çirkin şeyler yapıyor. Gerçekten güzelleşti. Şu yerimizi yapalım, onu kovalayacağım dostlarım. Tüyünü falan da dizdi. 10 numara böyle uçumluk oldu. Bir uçuralım bakalım dostlarım. Merak işte. Gazimiz Atakan'ın hediyesi kulayla eş. Gazi kulağımız. Onları belki bozmam dostlarım. Onları büyük ihtimalle bozmayacağım. Ercan abinin hediyesi miskisi. Hediye miskisi. Çok güzel bir kuş. Onu büyük ihtimalle efsane sabunumuz nerede? Evet şurada. Efsane sabun dişimiz dostlar. Onu büyük ihtimalle onunla eşleyeceğim. Yakında eşlerim onları. Onun haricinde buradaki durumlar da böyle. Burada efsane yavrularımız var. Eren'le aldığımız Arap yavru var. Eren'in dişiyle. O şurada bakın şu. Yok ya, Tosun Paşa mı? Yok yok şu. Şu Arap Eren'in dişi Arap'la bizim erkek Arap'ın dostlarım. Şu Tosun Paşa. Tosun Paşa iyice ekeleşti. Onun da uçumu yarıda kaldı. Onu da uçurmaya devam edeceğiz dostlarım. Yani uçumsuz olmuyor. Ben de farkındayım dostlar. Bir takipçi dostumuz da videolarını çok severek izliyorum ama uçum olmayınca bir şeyler eksik gibi geliyor demiş. Hakikaten öyle. Bana da öyle geliyor dostlarım. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya inanın bana, ben burada hani normalde ben burada kendimi hapis gibi hissediyorum arkadaşlar. Burada hayvan hani şey değil. Tamam, damızlık kümesi falan yapılabilir. Hani güzel üretimler yaptık ama yok dostlarım, bize bahçe lazım. En kısa zamanda da bahçe olayını inşallah halledeceğiz arkadaşlar. Tamam, buradaki durumlar böyle. Çaykalardan inşallah yakında yumurta bekliyoruz. Alalar hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum dostlarım. Şimdi bu yeni tayfa <laughs> yamyamları açalım. <clears throat> Gelin bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım. Gelin bakalım güzellikler. Bu arada dostlarım bir parti daha yumurta gelecek. Oğlum elime saldırmayın lan. Lan elimden ne istiyorsunuz? Abi işte bak, Tayfun'u da ısırdılar o gün koliden. Ben nasıl oluyor da böyle yamyam üretiyorum anlamıyorum. Ama elime ne kadar alışkınlar dostlarım, görüyor musunuz? Ağzıma ne geldi ya? Ağzıma bir şey geldi. Elime acayip alışkınlar. Şimdi şunları biraz poğaça verelim. Gel, gel, gel. Gel. Gel, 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 gel. Yavaş lan, yavaş ayılar. Oğlum yavaş lan. Ana. Lan gören de hiçbir şey yemiyorsunuz sanacak sizi. Lan nasıl yamyam oluyorsunuz siz lan bu kadar? Dur şöyle ufalayayım da doğru düzgün yiyin. Şurada yem vereyim. Birazdan bunların kafeslerini temizleyeceğim dostlarım. Şöyle güzelce yesinler. Arkadaşlar Osmanlı civcivlerimiz 10 numara olmadı mı ama? Şöyle yakın çekeyim size. Çok güzelleştiler ya Osmanlılar.
Hadi yiyin bakalım. Bir de şunda da tepe var gibi dostlarım. Şimdi göstereceğim. Şu kırçıllı kırçıllı var ya, bakın kafasında tepe var gibi onun da. Şu. Bakın. O tepeli mi dostlar? Anlayanlar yazsın. Tepe mi olacak onda acaba? Büyüdükçe. Şimdi yakalayayım da yakın göstereyim size. Gel lan, gel. Bakın. Tepeli gibi değil mi dostlarım? Havaya doğru tüyler kalkmış. Enteresan. Hani öyle bariz bir tepesi yok da. Sanki tepe olacak gibi. Şöyle ufaktan izleyelim onları dostlarım. Hatta ben şuraları temizlemeye başlayayım. Şunların kafeslerini temizleyeceğim dostlarım. Hem bir yandan hasbihal ederiz. Bir yandan da yani civcivlerimizi izleyin dostlarım şöyle. Heh. Tamam. Dostlarım bir parti daha Osmanlı tavuğu yumurtası geliyor. Bir parti daha Osmanlı tavuğu yumurtası geliyor arkadaşlar. Gel. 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 Onları da makineye atacağız. Bakın dostlarım şunun güzelliğine bakın. Fenalar ya. Bak kardeşleri de onu ısırmaya çalışıyorlar. Tepesine falan bakın dostlarım. Paçalara bakın. Şimdi bir parti daha bunlardan yumurta geliyor dostlarım. İnşallah onları da makineye atacağız. Güzelce çıkarırız. Dur. Çıkın oradan. Çık çık çık. Çık oradan çık. Dostlarım şimdi altlarını güzelce temizledim. Şunu kaldırdım. Yani makineye tekrar yumurta atacağız. Yeni çıkan civcivler önce bir 10 gün falan onda kalacak dostlar. Bakın böyle birazdan altlarını tekrar sereceğim oranın. Ne yapıyorsun oğlum, bak güvercin tüyü yemeyin bak. Benim canımı sıkmayın ha. Ne yapıyorsunuz siz orada? Ben bunları dur oradan çıkarayım da. Kapatayım orayı ya. Çık.
Heh. Orada biraz tüyler var dostlarım. Her yeri süpürüyorum da böyle dipler falan kalıyor. Oradan tüy mü yutarlar. Yani sıkıntı olur. Bakın böyle birçok poşeti şey çıktı oradan. Şimdi yeni gazete serelim dostlarım. Şöyle. Evet. Lan yamyamlar. Yamyamlar. Yeni part yamyamlar sizi. Şöyle yapayım. Çıkın oradan çık. Çık çık çık. Şşt. Hadi boşalt burayı, boşalt. Kaçın buradan, kaçın. Evet dostlarım, terledim ya. Ama tertemiz oldu bakın. Oranın tahtasını koyayım da. Tahtayı koyayım, alta girmesinler. Çık. Çık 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 çık. Evet. Poşetini alalım kenara. Aynen. Tamam. 10 numara oldu dostlar. Şöyle biraz yamultayım, devrilmesin. Hayvanların üstüne falan düşer. Allah korusun. Heh. Tamam. Bak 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 bak. Ya oğlum ya. Bir de git, de git. Yan salmanın yemini vermedik dostlar. Yan salmaya da bir yem verelim. Buğdayım da azaldı. Muhabbet kuşu yemim bitti. Muhabbet kuşu yemi almam lazım. Gel. Bakın daldakiler hep aşağıymış. Gel. Yalnız burada bayağı bir hediye kuş var ha. Beyaz. Ercan abinin hediyesi, Atakan'ın hediyesi, Eren'in hediyesi. Zonguldak Mustafa kardeşimin, Ereğli'deki Mustafa kardeşimin hediyesi. Bayağı bir hediye kuş var. Gelin. Siz değil, siz değil, siz değil. Yamyamlar. Dostlarım bu videomuz da böyle olsun. Destekleri, beğenileri, yorumları, abonelikleri unutmayalım. Elimden geldiğince size güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yakında Erhan dostumun, Erhan Güvercin dostumun yanına tekrar gideceğim. Bu muhabbetleri dediğim gibi kafese almam lazım. Onları kafese alacağım arkadaşlar. Bütün kuşlarımıza maşallahları bekliyorum. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.